Kim arıyorsun görüntülü?
Bizim Hikmet enişte arayayım ya görüntülü.
Niye?
Bayramını kutlayacağım. Adam beni unutmasın ya. Şu yaşımda harçlık aldığım tek insan bayramda.
Ya harçlık diye öldün değil mi?
Ya niye oluyorum Allah aşkına ya? Şu bayram günü benim kursağımdan 3 kuruş geçmesin mi ya? Allah Allah. Eniştem. Hikmet eniştem ellerini öptüm. Ellerinden öperim, iyi bayramlar eniştem. Nasılsın? Halin keyfi nasıl? Vallahi gelemiyoruz koronadan dolayı, kusura bakma. Yoksa var ya bayramın şafağında bayram namazında yapıştırdığım gibi senin yanındayım her sene biliyorsun. <laughs> Özlendi ben işte vallahi. Yok eniştem ne harçlığı da alamadık harçlığı. Evet alamadık da hiç önemi yok eniştem. Havale yapmayı biliyor mu enişte? Ha, bilmiyor. Yengem biliyor mu? Ayten yenge sen bilmiyor musun? Bilmiyoruz. Ha, o zaman koronadan sonra elden eniştem öptüm. Kapattı.
Ne oldu, aldın mı harçlığı?
He aldım, babayı aldım. Mutlu musun?
Güle güle harca.
Allah Allah. Ya Hikmet eniştem ya. Her şeyi biliyorsun. Facebook'tan her şeyi yapmayı biliyorsun. Bir havale yok ya. Allah Allah.